Merhaba Ekşi Mikrofon izleyicileri. Bugün sizlere sokakta en son yediğiniz yemeği soracağız. Peki bu yemek sizin hayatınızdan çıkarılsaydı ne hissederdiniz? Gelin bunları yorumda yazın. Her yemeği çok seviyor muyuz? Sadece zorunluluk mu? Hadi gelin bakalım.
Bugün en son ne yedin?
Az önce cağ kebap yedim.
Peki sana deseler ki hayatın boyunca bir daha cağ kebap yiyemeyeceksin, ne hissedersin?
Hiçbir şey hissetmem.
Erzurumlar duyunca sinirlenmesin.
Yo ya, şimdi insan tek bir çeşit, benim bir yemek zevkim olarak fazla hani şeyim yok. Yani yemek benim için sadece doyurma amaçlı ya da günlük hayatta doyurma amaçlı tükettiğim bir şey olduğu için cağ kebap yemesem de olur, başka bir şey yemesem de olur. Amaç doyurmak olduğu için çok takmıyorum o tür şeylere.
Yumurta.
Yumurta yedin. Omlet mi haşlama mı?
Haşlama.
Seviyor musun yumurta haşlamasını?
Evet.
Bir gün Allah korusun bir doktor dese ki bir daha hayatın boyunca yumurta yiyemeyeceksin. Ne hissedersin?
Çok kötü.
Çok kötü. Yumurtayla mı geçiriyoruz kahvaltıyı?
Bazenleri.
Ne yersin peki yumurta yerine?
Tavuk döner.
Tavuktan vazgeçemiyorum diyorsun. Ya yumurta ya tavuk döner. Çok seviyorsun o zaman.
Evet.
Harika.
İki yumurta yedim.
Hayatın boyunca bir daha iki yumurta yiyemeyecek olsaydın ne hissederdin?
Bir şey hissetmezdim.
Yemesem de olur diyorsun.
Bir yerim eksilmezdi.
En son ne yediniz?
En son hamburger yedim McDonald's'tan.
Peki bir daha hamburger yemeyecek olsanız ne hissedersiniz?
Yıkılırım muhtemelen.
O kadar seviyor muyuz?
O kadar seviyoruz.
Bugün en son yediğim çorba.
Çorba. Ne çorbası içtin?
Mercimek çorbası içtim.
Seviyor musun mercimek çorbası?
Çok severim.
Peki sana deseler ki bir daha mercimek çorbası yiyemeyeceksin. Ne hissedersin?
Kötü hissederim.
Ne yersin onun yerine?
Pide.
Pide. Çorbadan pideye geçiş yaptın. Seviyor musun pideyi?
Çok severim pideyi de.
Baklava.
Hayatınız boyunca baklava yemeniz yasak olsaydı ne hissederdiniz?
O yasağa uyamazdım.
Yiyemeyeceksiniz. Yediğiniz an ölüyorsunuz.
Yapacak bir şey yok. Yemezdik yani ölmemek için.
En son ne yediniz?
Tavuk dünyası menü yemiştim en son.
Bir daha tavuk yemeyeceksiniz deseler ne hissedersiniz?
Benim için üzücü bir durum olur. Tavuğu çok seviyorum çünkü.
Yemeyecek.
Yemeyeceğim.
Yemeyecek.
En son sabah akşamdan işte pırasa salatası yaptım, onu yedim.
Oo, afiyet olsun. Peki deseler ki sana pırasayı bir daha hayatın boyunca yiyemezsin, yasak. Ne hissedersin?
Makarna hissederim.
Pırasa olmazsa makarna var diyorsun.
Makarna var, bulgur pilavı var, pirinç pilavı var. <laughs>
Diğer nimetlerden yararlanırım.
En son ne yediniz?
En son cağ kebabı yedim.
Size bir daha cağ kebabı yemeyeceksiniz deseler ne dersiniz?
Ne derim? Yani karşılığında bana makul bir şey söylerlerse kabul edebilirim.
Çok da sevmiyoruz o zaman.
Yani çok da sevdiğim söylenemez.
Bugün en son ne yedin?
Kahvaltı yapamamıştım. O yüzden simit yedim.
Sana diyecekler ki hayatın boyunca simit yemek yasak. Ne hissedersin?
Karşılığında bir şey alacak mıyım?
Hayır ama hayatın boyunca yiyemeyeceksin.
Ya öyle aman aman üzülmem açıkçası ya. Çünkü hani simit atıştırmalık, aperatif gibi bir şey. Üzülmem çok da yani.
Simit yoksa poğaçaya devam mı?
Aynen öyle. Ya da börek yerdim. Adana böreği yerdim. Çok severim. Adana böreği yerdim.
En son ne yedin?
Tavuk döner.
Tavuk döner yedin. Herkes farklı bir şey yemiş. Harika. Peki sana deseler ki bir daha tavuk döner yiyemeyeceksin. Ne hissedersin?
Kötü.
Ne kadar kötü hissedersin?
Çok.
Peki ne yersin onun yerine?
Hamburger.
Hamburger yersin. Böyle hamburger, pizza, döner seviyor musun onları?
Severim ama pizzayı çok da sevmem.
Peki ciğer sever misin? Aa, içli köfte seviyor musun?
Hı hı.
Harika.
Vallahi o zor ya. Çünkü ben bir rahatsızlık geçirdim. Ondan sonra unutkanlık çöktü.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Mesela bir önceki öğününüz neydi yani? Tamam, konuşacak.
Lahana sarması.
Peki lahana sarması hayatınız boyunca yasak olsaydı ne hissederdiniz?
Fark etmezdi benim için.
<laughs> Teşekkür ederiz. Bugün en son hangi yemeği yedin?
Tost.
Tost yedin. Seviyor musun tostu?
Seviyorum.
Peki sana deseler ki bir daha hayatın boyunca tost yemeyeceksin. Ne hissedersin?
Bir şey hissetmem.
Üzülmez misin?
Üzülmem.
Ama yemeyeceksin. Gizli gizli yemek de yok.
O zaman bir şey hissetmem. O zaman onun yerine kaşarlı tost yerim. Genelde
Hayır, yasak. Tost yasak komple.
ama kaşarlı tost yasak olduğunu söylemediniz.
Bütün tostlar yasak.
O zaman yemem.
Tamam. Onun yerine ne tüketirsin peki?
Tost yerine ne? Lahmacun.
Lahmacun geldi. Evet, seviyorsun lahmacun yemeği o zaman. Bugün en son ne yedin?
Tost.
Tost yedin. Herkese tost yemiş bugün ya. Seviyor musun tostu?
Evet.
Peki sana deseler ki bir daha tost yiyemeyeceksin. Ne hissedersin?
Ya üzülürdüm. Çünkü tost seviyorum.
Peki tost yerine ne yerdin?
Hamburger olabilir.
Hamburger dedin. Çok güzel. En son ne yedin?
Pilavla tavuk.
Tavuk pilav yedin. Sana diyorlar ki bir daha hayatın boyunca tavuk pilav yiyemeyeceksin, yemeyeceksin. Ne hissedersin?
<laughs> Hiç böyle bir şey düşünmemiştim de. Yani nedenini bir sorarım tabii önce ama
Yasak yani. Yersen öleceksin tavuk.
o zaman yemem artık, yapacak bir şey yok.
Üzülür müsün?
Üzülürüm tabii yani.
Peki ne tercih edersin tavuk pilav yerine?
Hamburger diyeyim artık.
En yakın aynı hazzı hamburgerden alıyorsun.
Evet.
Çok güzel. En son ne yediniz?
En son değil de bir dakika önce çiğ köfte yedim.
Çiğ köfte, afiyet olsun. Bir de hayatınız boyunca çiğ köfte yiyemeyeceksiniz. Ne hissedersiniz?
<laughs> Şimdi ben çiğ köfte bağımlısı olduğum için bence dayanamam. Yani bir şekilde yerim. <laughs>
Yediğiniz an öleceksiniz, öyle düşünün.
O zaman yemem. O farklı mesele.
Ne hissedersiniz? Çok üzülür müsünüz o zaman?
Yo, o kadar da üzülmem ya. Yani
Yerine ne tercih edersiniz?
yerine mi? Mesela kuru fasulye olur, pilav olur. Ne bileyim farklı bir şeyler olur. Sigara olur mesela. Sigara içersin.